Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde sizlere integralde değişken değiştirmeyi anlatacağım. İntegralde değişken değiştirmenin e, öğrenciler üzerinde birazcık problem oluşturduğunu fark ediyorum derslerimde anlatırken. Hani nerede değişken değiştirmeliyiz veya hangi noktada değişken değiştirmeliyiz bunu fark edemiyorsunuz. Bu yüzden integralde hem belirsiz hem belirli integralde değişken nasıl değiştirilir? Şimdi size örnekler üzerinden bunu anlatmış olacağım. Şimdi bakın, bir integralde değişken değiştirmeye ne zaman karar vereceksiniz? Şimdi biz nelerin integralini alabiliyoruz? Üslü sayıların ve üslü hale getirilebilen ifadelerin doğrudan kuvvetleri bir artırılıp kuvvete bölünerek integralleri alınabilir. Ama bazen öyle sorular veriyorlar ki yani sen onun kuvvetini bir artırıp kuvvete böl şeklinde integralini alamıyorsun. Yani hani zorluklarla karşılaşıyorsun. Çok yüksek mertebeli bir şeyler verebiliyorlar. İşte bu durumlarda değişken değiştirme kuralı uygulamak gerekiyor. Bir de siz soruya baktığınızda integrali verilen ifadede hani hem e, fonksiyon hem fonksiyonun türevi bir arada verildiyse orada kesinlikle değişken değiştirme kuralı uygulamanız gerekecektir. Bu yüzden şimdi nasıl olacak? Ben size bunları tek tek göstereceğim. Belli başlı örnekler üzerinde. Şimdi bakın, bizim size, benim şu an size e, verdiğim soruda bakın neyin integrali alınsın istenmiş? X küp artı iki x eksi bir çarpı üç x kare artı ikinin. Normal şartlarda biz bu ifadeyi işte şu x küpü işte üç x kare artı iki üzerine iki x'i üç x kare artı iki üzerine eksi biri de dağıtıp işlem yapabiliriz. Ama şimdi bu çok uzun bir yöntem. Bir de şöyle bir durum var. Bakın e, sen bunun integralini tamam dağıttın. Tek tek bunların integrallerini aldın. Ama şıklara dikkat ederseniz tek tek o terimler oluşturmuyor. Yani bir şeyin üçüncü kuvveti, bir şeyin ikinci kuvveti falan gibi ifadeler var. Bu yüzden hani bir yerler çok kalabalıksa eğer kesinlikle orada yani değişken değiştirme yöntemi kullanacağınız belli. Şimdi bakın bir de soruya dikkat ederseniz bak x küp artı iki x eksi bir var. Bir de üç x kare artı iki var çarpan olarak. üç x kare artı iki bu x küp artı iki x eksi birin türevi değil mi? Evet. Bu yüzden bakın biz burada bak ben buna fonksiyon diyorsam buna fonksiyonun türevi diyorum. İkisi bir aradaysa kesinlikle değişken değiştiriyorsunuz. Bu yüzden değişken değiştirme yöntemini fonksiyon üzerinde uygulayacağız ve diyeceğiz ki bakın x küp artı iki x eksi bir u'ya eşittir. Ben u'ya eşittir diyorum. U'ya eşit diyorum değişken değiştirmede. Sen a'ya eşitle, b'ye eşitle. Yani oradaki harfin ne olduğu gerçekten bizim için hiç önemli değil. Şimdi bakın.
X küp artı iki x eksi bire u dedik ya. Bu aşamada yapacağım şey ne? Eşitliğin her iki tarafının diferansiyelini almak. Yani ne yapacağım? Eşitliğin her iki tarafının kendi cinsine göre türevini alacağım. Sol tarafta x küp artı iki x eksi bir var. X'e göre türev alacağım. Sağ tarafta u var. U'ya göre türev alacağım. Sonra bunların diferansiyellerini almış olacağım. Yani şöyle. X küpün türevi nedir? üç x kare. iki x'in türevi nedir? iki. Türevi aldım mı? Tamam. Şimdi ben bunu dx ile çarptım. U'nun türevi nedir? bir. Bunu neyle çarptım? Du ile çarptım. Şimdi integralime bakalım. Şimdi integralde ne vermişti bize? Hemen şuradan silgimi açtım. Bakın. Ne vermişti bize arkadaşlar? Şimdi şuraya ben u mu dedim? Evet. E, üç x kare dx, bakın üç x kare dx'i neye eşit bulduk? Du'ya. O zaman bizim integralimiz şu mu oldu? U du. E artık u'ya göre integral alacağım. İntegral alma kuralı nedir? U'nun kuvvetini bir artırdım. Kuvvete böldüm ve integral sabitini ekledim. Buyurun size değişken değiştirme yöntemi. Bundan sonra u gördüğümüz yere u kimdi? X küp artı iki x eksi birdi. Bunu yazıyorum. ikiye bölüyorum ve c ekliyorum. Gördüğünüz gibi bakın integral alma yöntemimiz budur. Yani fonksiyonda, yani daha doğrusu integrali alınacak ifadede bir fonksiyon verilmiş, bir fonksiyonun türevi verilmiş. Fonksiyona u diyorsunuz, diferansiyel alıyorsunuz, türev alıyorsunuz. Sonra integralinizde değişken değiştirmiş oluyorsunuz. İntegral almayı kolaylaştırır. Bizim şıklarımızda hangisinde var? X küp eksi iki x artı bir bölü işte bunun karesi bölü iki artı c. C şıkkında var. Yani çok şıklarda da aramak istemiyorum açıkçası ama sorumuzu bakın bu şekilde çözmüş oluyoruz.